And I can't wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız. Şu an yanımda Esra var. Evet. Şimdi başlıyoruz. Esra neredesin?
Ben neredeyim? Ben seni göremiyorum.
Ben o şey serverdayım. Var ya. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir map'te oynayacağız. Önceden hep Zone seksen beşte oynuyorduk çünkü onda bayağı sandık vardı. Bu sefer neyle oynuyoruz? Cloud dokuz. Cloud nine güzel bir server olacağı dileğiyle. Aslında ben de oynadım mı Esra sen bunu hiç?
Evet ben de oynadım da şu o yanımdaki adamın skin'i süper.
Aa, hatırladım.
E, Hasan.
He. Ben
Benim yanımdaki iki adamın da skin'i birbirinden güzel, süper.
ha o adamı
Hasan ben burada oynadım da fazla sandık bilmiyorum.
ha, ben biliyorum işte. Hadi gidelim bakalım ne olacak. Aslında bilmemek yani daha eğlenceli Esra yani. Bilince zaten direkt.
Aynen. Daha maceralı oluyor.
Aynen aynen.
Öleceğiz kalacağız.
Esra koy, bastır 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 Esra do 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 do
Tamam ben aldım bir şeyler. Neredesin?
do do do. Esra ben ben ortadayım.
Tamam ben yanındayım gel. Hasan gel gel yanım.
Gel Esra şuradan gidelim.
Tamam ben seni takip ediyorum, devam et.
Evet, takip et. Şu evlerin içinde sandık olması lazım. Esra burada bize hatta bana bir tane burada e, tem isteği gelmişti.
Aynen bence.
Sonra ben de o adamı kesecektim. Burada sandık yok gibi değil mi?
Yok gel.
Ben sandık bulayım biraz.
Hasan beni görüyor musun? Neredesin?
Bak, buradayım ben.
Tamam.
Esra bak şurada banka Esra.
Tamam tamam devam.
Şu bankada çok büyük şeyler var.
Hasan o bankada tuzak var, deli misin?
Ne?
Hasan adam. Hasan ar arkanda adam.
Gördüm gördüm.
Hasan dalma dalma, kılıcı var.
Benim de var kılıcım.
Kaç ondan. Tamam kaçtı biraz. Taşım var fazla.
Ha, benim, benim de var kılıcım.
Gel hadi gel. Hasan adam gelmeden gidelim.
Şuraya gidelim. Nereye?
Gel bir dakika, şunun arkasında bir giriş yeri vardı ama. Geliyor mu?
Hayır, ben şu an şeydeyim. Bir dakika.
Hasan bankanın arkasına gel.
Evet, orada sandık var büyük. Güzel bir sandık yani.
Geldin mi?
Geliyorum bankanın arkasına. Gördüm seni ve sen öldün mü? Ne oldu sana?
Ben
Ha sen yukarı çıktın, tamam. Esra buradan girince daha çıkamıyorsun. Herhalde.
Hasan elmas kılıç.
Ne?
Elmas kılıç.
Şaka yapıyorsun.
Bak. Elime bak.
Esra dur. Daha ne buldun?
Demir bot.
Esra. Oha. İlk defa elmas kılıç.
Hasan al. Hasan.
Ne?
Al bunu al. Al.
Neyi alayım?
Botu al. Hasan bir dakika, ben bu kılıcımı... Hasan.
Ne oldu?
Elmas kılıç.
Ben sen onu tutabilir misin Esra? Ölür müsün diye korkuyorum ben şu an. Esra.
Hasan gel, adamlar benim kılıcımı görürlerse kaçır. Aha adam geliyor, adam geliyor.
Elinde kılıcı göster. <laughs> Adam kaçtı. Adam kaçtı. <laughs> Esra.
Adamı kestim.
İşte Esra süper. Çok komik. Adam kaçtı ya.
<laughs> Hasan resmen elmas kılıç.
Hadi gel Esra, buradan gidelim.
Hasan.
Tipe bak ya.
Hasan bir vuruşta öldü.
De. Ben de arkadan destekle.
Evet.
Esra elindeki kılıcı ilk Esra ilk önce şey yap. Neredesin Esra sen? Esra adam var Esra burada.
Nerede mi?
Esra ortada. Bak al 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 al.
Kes kes.
Al kestik. Sen kesiyorsun hep ya.
Hasan al. Hasan al.
Ne? Odam geliyor.
Nerede?
Arkanda olabilir. Herkese söyle elmas kılıcım var diye, yemin ediyorum deli bu ya.
Hasan. Vallahi var ya. Hiç tahmin etmezdim. Demir kılıç çıkmıyordu lan sandıklardan.
Elmas.
İyi ki farklı bir map denemişiz.
Ha. Bak şurada sandık var. Gözü kör oldu çocuk kızın. O adam var. Yok. O, o adam var yok.
Hasan bu kılıcı kaybedemeyiz, tamam mı?
Sen sen bana devrediyorsun ha.
Hayır ben ölürsem ben, sen beni öldüren adamı öldürüp elmas kılıcı alacaksın.
Bak. Ama o, o, o bana elmas kılıcı da dalarsa ne yapacaksın?
Hmm, o da mantıklı.
Evet, o yüzden tam ölürken sen bana söyle, ben şey yaparım.
Ben sandık buldum ama boş.
Ben yukarı gidiyorum şu an.
Ben de yanındayım.
O burada hiç bok yok.
Hasan bak burada sandık, bak aşağıda.
Nerede?
Neredesin? Gel aşağı bir.
Ne oldu ki?
Bak burada, bu sandığı görmedim.
Oha, nasıl görmedim oğlum. Nereye gidelim?
Adam yok Hasan gel.
Karnın aç mı?
Ha, değil. Oo, güzel bir yere geldik. Hadi. Neredesin Hasan?
Ben buradayım.
Ha?
Ben buradayım. Yoldayım. Sen nereye girdin ya?
Hangi yol? Ha, Hasan gördüm, arkandayım, arkanda.
Hı.
Gel.
Hadi gel oraya gidelim ya. Esra elmas kılıcı var ya. Kötü şeyler olacak.
Sen resmen
Bir vuruşta öldürüyor mu? Ne oluyor onda?
ama tabii zırhı da önemli Hasan. Gel sen, aha sandık buldum.
Esra! Esra dur. Bir yer açılıyor Esra bu kap. Oha! Esra gizli bir yer buldum lan burada.
Ne açılıyor?
Aldın mı o sandığı?
Aha aldım. Ne açılıyor lan?
Ne var içinde? Esra kapıyı açsana bana. Oradaki şalterle.
Hasan. Ha.
Ne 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 buldun Esra?
Gel şu karşıya geçelim. Aha sandık buldum hatta. Boş.
Da sandık bula bula var ya. Ben dışarı çıktım.
Tamam tamam geliyorum aşağı.
Burada baya baya ev var lan. Geldin mi? Hı. Burada
Var mı?
yok.
Hadi gel.
Ben bir şeyler yiyeyim. Esra gel buradan gidelim.
Neredesin?
Arkandayım.
Aha sandık buldum.
Taş.
Boş.
Es Esra gel. Neredesin Esra?
Ha sen gördün seni.
Gel benim peşimden.
Sen geliyor musun?
Hayır ben seni takip etmiyorum ki.
Mor bir eve girdi.
<laughs> Ben de orayı. Ben mor ve kırmızı bir yere girdim.
Neredesin Hasan?
Yukarı kattayım. Ben çok çok eziyim ya.
Ha ben seni gördüm.
Ben çok eziyim şu an. Gel yukarı Esra.
Yine elmas ya. Hasan gel gel dinle.
Aşağı indim bir dakika. Şu an şurada bir sandık olması dileğiyle.
Ya Hasan
Esra gel. Çatıdan çatıya atlıyoruz.
ne buldun? Atla.
Oyun beni bakladı ya. Dur. Şunu yiyeyim de.
Atla çatıya.
O yüzden değil ya. Oyun benim bak. Ha tamam.
Aha şu merdiveni atlayacağım.
Assassin! <laughs>
Hasan atladım merdiveni.
Ben de atladım. Oo tamam, boş Esra bunlar. Hepsi boştur zaman.
Ha.
Esra şuraya atlayalım mı?
Hasan şuraya atla. Aha bir şey buldum Hasan.
Ne ne buldun?
Pantolon buldum. Neredesin?
Buradayım.
Ama dur bu lazım değil çünkü. Sana yemek lazım mı?
Lazım bayağı.
Al. Yayın var mı?
Var. İşte yok.
Gel sen.
Esra chestler yenilenecek.
Aha Hasan kask buldum. Ama lazım değil. Ay dur. Elmas kılıcı attım.
Gerizekalı.
Hasan. <laughs> Bir de adamı atarsın senin gibi.
<laughs> Ha. <laughs>
Al elmas kılıç. Gel Hasan gel Hasan gel.
Taş kılıcımı atıyordum ben de.
<laughs> Bir de üstü gel.
Esra bana, bana yemek ver, versene. Bana ne?
Al Hasan al. Hasan. Ha.
Bu da bana bir yemek atmadı iki de armor atıyor.
Yemeğim yok ki, bir tane ekmek var.
He tamam iyi.
Gel.
Sen bana ekmek atmıştın sanki bir tane daha. Böyle geldi. Esra bu ne böyle?
Nasıl ne?
İnanla mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anam.
Neyse gel çıkalım şurada. Evi su basmış.
Evi su basma. Hayır basmamış.
Esra bunu hiçbir düzeltme yapmadan Instagram'da Beyza.
Hasan neredesin?
Neredesin Esra? Ya şu an içeride kaldım, çıkamıyorum.
Geldik çık inşallah dışarı.
Heh çıktım.
Konuşuyor mu bir tane? Bak şunu diyorum.
Esra sen bana elmas kılıcı at da ne olur ne olmaz.
Bak.
Hasan.
Ha.
Şurada sandık arayabiliriz. Tamam gel dışarı.
Herkese fotoğraflardan şeylerini gördüm.
Esra gel gel gel. Esra gel gel gel. Esra neredesin? Çık gel gel buraya gel.
Ha gel.
Assassinlik yapacağız gel. Assassin.
Nereye ki?
Burada
Hasan sesler yenileniyor. Ses bular.
Esra chat bul Esra. Geri geri gidelim Esra. Geri geri gideceğiz Esra buradan.
Ha, hemen yemek bulmamız lazım.
Bak Esra bak burada sandık buldum bir tane. Oo, oo. Esra sen, sen bana onu versene. Esra sen, sen bana onu atsana.
Baba.
Esra bana at şeyi.
Ne yapmak başlıyor Hasan?
Ya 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 at Esra bana.
Abi ya.
Esra bana yayı atsana.
Video çekiyor.
Esra bana yayı at.
Al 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 al. Al ok da al.
Senin kılıcın var çünkü. Haydi bismillah.
Diyor ki Seçtim şeyi. Ne diyeceğim? Diyeceğiz bunlar tabii. Tekrar.
Siz, siz orada yapışın.
Ne diyeceğim?
Asasinlik yapıyoruz biz burada.
Yukarıda ok var.
Bakıyorum.
Hasan beni öldürme.
Ha, çok izleyeyim lan.
Bunlar, bunlar benden kaçıyor.
Bunu nereden
E, e, elmas kılıcın olursa tabii kim kaçmaz.
Evet tamam.
İstersen biraz düzenle.
Niye ki?
İstersen biraz düzenle yap.
Neden ki? Hangi düzenleyici?
Tamam.
<laughs> Ya biz ne yapıyoruz lan böyle? <laughs>
İşte en yukarıda var ya anne. Ok ok yukarıda. Hasan bunlar niye böyle birbirini kovalıyor? Ben bu elma vurulmuyor ki adama.
Ne ki?
Bilmiyorum ki.
Adam bana çok fena koydu.
Hasan arkanda arkanda.
Buraya maviye mi basıyoruz Ekrem?
O adam kestim.
Ekrem, maviye mi basıyoruz?
Efendim.
Ekrem basıyor maviye.
Öldüm Hasan, elmas kılıcımı al. Hasan elmas kılıcımı al. Çabuk burada, tam burada. Alsana elmas kılıcı Hasan.
Neredesin?
Aha burada ya.
Aha burada deyince gözükmüyor ama.
Hasan burada burada bak, ara ara dön dön. Aha aldı adam. Almadı almadı, gel gel almadı gel. Gel almadı hala gel. Al heh. Aldım. Bir şeyler. Adam geliyor adam geliyor. Tam gelmiyor heh. Yes aferin. Üstüne zırh giy var mı?
Var, giydim güzel bir şeyler.
Hasan okluyor seni, dikkat et. Elmas kılıcım var Hasan, yen.
Ne oldu be?
Aha bitti oyun.
Abi elmas kılıç verdi. Heyecanlanıyordum yine yeneceğim diye, adam alacağım diye. Dur G G yazayım da ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik.
Nasıl gelir?
Bunlardan daha fazla video istiyorsanız aşağıda beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.